Tüm tatlılıkları biz armiler için.
야, 갑자기 왜? 갑자기 왜? 갑자기 왜 친 거야? 왜?
아야야야야.
Sesi de kendisi de melek gibi.
Kesinlikle kardeşlerimizin yediklerinde enerji veren bir şeyler olmalı.
Sonra dünya nüfusunun yarısı sana aşık oluyor.
하나, 둘, 셋. 아, 네. 자, 가운데, 가운데, 마지막 가운데. 가겠습니다. 하나, 둘, 셋.
Böyle sınıf olsa ben tekrar ortaokula koşa koşa dönerim.
때문에 잘 안 보이는 것 같아.
뭐 누가 웃고 있나? 아, 와, 나 진짜 모르겠다. 여섯 개라고?
아니, 아니 근데도 부족하대.
어, 아닌가?
Suga böyle gülmüyor mu, dünya ayrı bir güzel oluyor sanki.
네, 다시 한번 더 축하드립니다. 네, 시청자 여러분들도 기나긴 여유를
En güzel ders boş derstir kesin. Nasıl da hemen kibar bir beyefendi gibi yerini değişiyor. Alemsin be Taehyung.
Fandom bile normal değil ki. Videonun sonuna geldik. Yeni gelenler abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz minnoşlarım. Bir sonraki videoya dek hoşçakalın.